Merhaba sevgili teraziler. Bugün otuz Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün bir süredir istediğiniz veya, e, hayal ettiğiniz bir dileğinizin gerçekleştiğine dair işaretler gelebilir. Son derece keyifli, hareketli, enerjik bir gün geçirebilirsiniz. Hayatınızla ilgili bazı hızlı gelişmeler ve sonuçlanmalar da sizi oldukça sevindirecek. Burcunuzu dinlediniz. Bugün otuz Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen ay güne dışa dönük, güvenli, yaratıcı enerjiler veriyor. Ancak sabahın ilk saatlerinde Ay Satürn karesinin etkisinde olacağımız için duygusal olarak biraz sıkıntı ve karamsarlık hissedebiliriz. İlerleyen saatlerde bu etkiler yavaş yavaş dağılacak. Öğleden sonraki saatlerde Ay-Uranüs arasında oluşacak üçgen açı enerji ve motivasyonumuzu arttıracaktır. Hareketli, sürprizli, eğlenceli bir gün geçirebiliriz. Sosyal faaliyetler, hobiler, sanatsal çalışmalar için oldukça uygun bir gündeyiz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.